Burada ne diyor? Oya Tekin Seyhan Belediye Başkanı'dır. Ankara Burhanettin buraya bir araya geldik. Seyhan Belediyesi'nden bana kardeşlerim ve akrabalarıma ait hak ediş alacakların ödenmesi karşılığında 1 milyon dolar para talep ettiler. Paranın çekilme saatleri dikkat edildiğinde görüleceği üzere parayı almadan hak ediş ödemesinin yapılmayacağını belirttiler. Aynı gün Ankara'da 3 farklı şubeden toplam 1 milyon dolar çekilerek Celal Tekin'e, Ankara İnce Kızılçarşı'da bulunan Atılım Üniversitesi'nin yakında teslim edildi. Aynı gün 75 milyon TL, 75 bin TL hak ediş ödenmesi gerçekleştirildi. Celal Tekin'e teslim edilen 1 milyon doları Burhanettin Bulut ve Celal Tekin arasında paylaşmış. Kuveyt Türk Bankası Ankara Yıldız İvedik ve Ümitköy şubelerinde tarihine parça halinde toplamda 1 milyon doların paranın Bilginay arması hesabından Ramazan Murat tarafından çekildiği, paralar çekildikten sonra aynı gün Seyhan Belediyesi tarafından 75 bin liranın Bilginay firmasına ödendiği görülmüş. 75 milyon galiba. Değil mi? 75 milyon, evet. Dekontlar dosya arasına girmiştir dediği detayını söylüyor. Ve Burhanettin Bulut bu dosyanın içi boş diyor ya. Ben bu vekillerin yerinde olsam çıkar meydan okur, dokunulmazlığımın kaldırılmasını ve yargılanmayı isterdim. Bu iddiaları da mahkemede çürütürdüm. Ama bunun olamayacağını biliyoruz. Çünkü bu mevzuları geçen akşam kendi aralarında da konuştular ve her şeyi inkar etme politikası izlemeye karar verdiler. Belli ki savcılığa meydan okuyabilecek durumda değiller. Şimdi inkar etmek kolay ama çıkıp da mertçe, delikanlıca ya arkadaş bu böyledir, işin aslı da budur, mevzu bundan ibarettir demek de ayrı bir şey. Ama bu arkadaşlar öyle yapmıyorlar.